Merhaba arkadaşlar. Bu sorumuzda bizden istenilen bakın neymiş? Merhaba arkadaşlar. Aşağıdaki birinci grafik yılın ilk 4 ayında bir marketten satılan domates ve salatalık miktarlarındaki değişimi. İkinci grafik ise yine yılın ilk 4 ayında bu iki ürünün fiyatlarındaki değişimi söylemiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Arkadaşlar soruyu incelediğimizde D şıkkına bakalım. Nisan ayındaki salatalık satışından elde edilen gelir. Nisan ayındaki salatalık satışı. Bakın Nisan ayına geldim. Salatalık bakın burada. Kaç kilogram satmışım? 900 kilogram satmışım. Satış fiyatım için de yan taraftaki grafiğe baktım. Nisan ayına geldim ve de salatalık. Salatalığı bakın kırmızıyla göstermiş. O zaman Nisan ayında kırmızıya geldiğimiz zaman bakın demek ki ben bunu kaçtan satıyormuşum? Fiyatını 3,75'ten satıyormuşum kilosunu. O zaman toplamda ben ne kadar kazanacağım? Geldim çarptım. 900 ile kimi çarpmamız gerekiyor? 3,75'i çarpmamız gerekiyor. Buradan arkadaşlar karşımıza 3375 TL geliyor. Devam ediyorum. Soruda ne demiş? Mart ayındaki domates satışından. Mart ayındaki domates satışına bakalım hep beraber. Mart ayına geldim. Domatesler bakın arkadaşlar burada. Demek ki kilogram bunun kaçmış? 750'ymiş. Gene Mart ayına geldim. Mart ayında domatesler de siyahla gösteriyor. Mart'ta domates bakın burada 4,75. Demek ki ne yapmam lazım benim burada da? 750 ile 4,75'i çarpmam gerekiyor. Çarptım arkadaşlar bunu da. Buradan da karşımıza 3562,5 geldi. Bizden iddia ettiği neydi? Daha fazla olduğunu iddia ediyordu. Arkadaşlarım 3375 3562'den daha fazla değildir, küçüktür. O yüzden yanlış olan budur. Doğru cevabımız D seçeneğidir.